Fatiha Suresi. Fatiha Suresi Mekke döneminde inmiş olup 7 ayettir. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olduğu için başlangıç anlamına gelen Fatiha adını almıştır. Fatiha suresi ile kişi, yaratılmışlar içindeki müstesna konumundan dolayı Allah'a hamd eder. Hayatı boyunca Allah'tan başka hiçbir varlığa kulluk etmeyeceğine dair söz verir. Ömrünün sonunda dünyadaki yaşantısına göre karşılık alacağı inancıyla Allah'ın huzurunda saygıyla boyun eğdiğini bildirir. Allah'la ve diğer yaratılmış bütün varlıklarla doğru ilişki kurup huzura kavuşması için Allah'tan yardım ister. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Besmele, Tevbe suresi hariç bütün surelerin başında yer almakta olup, Fatiha suresinin birinci ayetini oluşturmaktadır. Bu nedenle birinci ayet olarak numaralandırılmıştır. Besmele, bütün diğer örneklerde surelerin başında yer alır. Fakat ayet sayılmaz. Rahman, bütün yaratılmışlar hakkında hayır ve rahmet irade buyuran, Rahim, yarattığı varlıkları farklı nimetlerle besleyen ve bu beslenme işini sonsuza dek devam ettiren anlamındadır. Başka bir ifadeyle, Allah'ın varlığı kavramında mündemiç bulunan ve ondan ayrılması imkansız olan merhameti Rahman ile, bu merhametin varlık alemi üzerindeki tezahürü, yani mahlukata yansıması ve karşılık bulması ise Rahim ile ifade edilir. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hamd, sözlükte iyilik, güzellik, üstünlük ve erdemlilikle niteleme ve övme manasına gelir. Terim olarak hamd, bütün övgü türlerini içerip sevgi ve saygıyla Allah'a yönelmeyi ifade eder. Bu bakımdan hamd etmek, takdir ettiği her işi en iyi şekilde yaptığı için kulların Allah'a karşı memnuniyetlerini bildirmeleri demektir. Daha özet bir ifadeyle hamd etmek, bir nimete karşı insanın şükür duygularıyla Allah'ı tazim etmesidir. Hamd, aynı zamanda görülen ve görülmeyen, bilinen ve bilinmeyen alemlerdeki tüm varlıkların niteliklerinin Allah'ın bir tecellisi olduğu hakikatini anlatır. Kur'an'da yerde ve gökte, Rum 30-18, dünya ve ahirette, Kasas 28-70, her türlü övgünün Allah'a ait olduğu bildirilmiştir. Hamd kelimesi, Allah'a nispet edilmiş olarak Kur'an'da 43 yerde geçmektedir. Ayrıca 17 ayette de Allah'ın ismi olarak Hamid diye yer almaktadır.
Rab, bir şeyin sahipliğini yapma ve bunun gereği olarak da o şey üzerinde otorite kurma ve o otoriteyi sonuna kadar devam ettirme anlamlarını içerir. Kur'an'da 900'den fazla yerde tekrarlanmıştır. Alemlerin Rabbi demek, alemi düzene koyan, bütün varlıkları yöneten, terbiye eden, hayatı idame ettiren ve yaratılanlar üzerinde her türlü tasarrufu ve otoriteyi elinde bulunduran demektir. Kur'an'da 61 yerde geçen El-Alemin terimi hem maddi hem de manevi anlamdaki bütün varlık kategorilerini gösterir. O, Rahman'dır. Ezelde bütün yaratılmışlar hakkında hayır ve rahmet irade buyuran, sevdiğini, sevmediğini ayırt etmeksizin bütün varlıklara merhameti olandır. Rahim'dir. Verdiği farklı nimetlerle yarattığı varlıkları değişik şekillerde besleyen ve bu besleme işini devam ettirendir. O, yargı, mükafat ve ceza gününün sahibidir. Ey Rabbimiz! Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine lütuf ve ikramda bulunarak nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet. Gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil. Bakınız 4:69 ve Allah'ın gazabına uğramış ve yok olup gitmiş kavimleri anlatan onlarca ayet. Doğru yolda olmak sadece dua ile olmaz. Allah'tan doğru yola iletilmeyi dilerken, insanın doğru yolu bulma ve o yolda kalma konusunda kendisine yaratılıştan verilen akli ve maddi nimetleri Allah'ın istediği şekilde kullanması şarttır ve ahlaki bir sorumluluktur. Ayette geçen gazaba uğramışlar ifadesi, Allah'ın mesajından tam haberdar olan, onu anlayan fakat Hakk'a karşı direnerek kendilerini Allah'ın rahmetinden yoksun bırakanları, sapmışlar ifadesi ise Allah'ın mesajına muhatap olduğu halde mesajın gerçekliğini kabul etmeyecek kadar özünden uzaklaşmış, soysuzlaşmış, dejenere olmuş ve yobazlaşmış kimseleri işaret etmektedir.